Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Euro Truck Simulator 2'de Peru yollarını deneyeceğiz. Volkswagen 4x4 dağ arabamız ile. Çok başlayalım hemen, çok lafa gerek yok. Haritamızı oluşturdum ben. Araba niye gitmiyor? Heh, tamam. Evet. Yol kapalı, niye kapalı bu yol? Bilmiyorum arkadaşlar, yol ama kapalı. Hemen geçmeye çalışalım. Bu dönecek mi? Dönmedi. Arabamızın linkini aşağı bırakacağım. Pardon, adını bırakacağım. Siz Steam Atölyeden indirdim ben. Siz de oradan indirebilip kurabilirsiniz. Araba 4. viteste arkadaşlar çok kayıyor. Bak bile şimdi bile kaydı bak. Bak. Gördünüz mü? Bak kontrolü kaybettim mesela ben. Arabamızın tek sıkıntısı bu. Bu Peru yolu içinde size ayrı bir video oluşturacağım. Kullandığım direksiyon V20 yaylı bir sisteme sahip. 7000'e aldım. Pardon, 6000'e aldım. Memnunum. Ben çok gerçekçi aramıyorum. Bazı arkadaşlar şey diyor. Siz eğer direksiyon seti alacaksınız arkadaşlar, G27 veya G29 almanızı öneririm bence. Çok çok güzel ürünler onlar. Kullandığım direksiyondan memnunum. Şu an kaç ay oldu? 3 ay oldu alalı. Hiçbir sorun çıkartmadı. Bu kadar yani. Yarın bu yolu otobüsle geçeceğiz. Yani iyi bir like gelirse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hep unutuyorsunuz nedense. Buna çok top şey gelir mi acaba? Şunu bir şey yolda bir deneyek ya. Ayrı bir yolda deneyek şunu.
Şöyle de sürebiliriz. Şöyle daha iyi bence ya. Şu an öyle bir motor titriyor ki monitör titriyor. Şuradan geçelim. Aman aman. Of, arabayı vurduk arkadaşlar. Çok kötü vurduk ya. Gerçek hayatta olsa gitmişti. Yani. Çok da hızlı yapmak istemiyor. Türk bayrağı bulamadım ya. Sadece bunu da değiştiremiyoruz zaten. Baktım arkadaşlar. Bayrağı maalesef değiştiremedim. Belki sansürlerim. Bazı arkadaşlar şey yazmış, geri viteste bir sıkıntı var mı diye. Şu anlık geri viteste sıkıntı yok arkadaşlar. Bazı kişilerde uzun kullanım sonucu bu kabloyu kısa yapmışlar. Aman kısa yaptıkları için kopu veriyor. Daha ben düzgün kullandığım için yani çok sert atmıyorum. Kornamız nasıl? Sevmedim ya. Ses diyor, atlayayım. Birinci vitese geçemedik ya.
Şöyle bunu bir 270 derecede bir deneyeyim. Aman aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çarpıyordu, gidiyorduk ha. Allah. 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 Biraz viteste de bastım ki. Bir saniye arkadaşlar, bir kapatak, bir söndürek arabamızı. Heh, şöyle bir deneyelim. Düzeldi bu arada sorun. Az önce basamıyordum, şimdi basabiliyorum. Yolumuz az kaldı bu arada. Önümü göremiyoruz ki usta. Ustam. Bunu kim yaptı usta? Ustam. Ustam. Az kaldı. Şu an iki şeritli yola gireceğiz. Ve vardığımız yere geldik arkadaşlar. Şuraya hemen park edelim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet. Yarın video gelecek tekrardan. Bu sefer otobüs hali gelecek. Bekleyin. Neyse, görüşmek üzere.